Bugün Türk tiyatrosunun simgelerindendir o tirat. Münir Özkul okuyordu. Rahatsız şimdi. Allah uzun ömürler versin. Benim en sevdiğim sanatçılardan biridir.
Amin. Çok.
Münir Özkul okuyordu o tiradı. Bayılmıştım. Şimdi o tiradı bu birinci bölümü kaparken sevgili Ata <laughs> okusun istiyorum.
Hıncal abi ben mahvetmeyeyim onu. <laughs> Elimden geldiğince.
Hem de heykelinin önünde, o daha zor.
Evet. Heykelinin yanında.
Anılara saygısızlık yapmadan acizane diyeyim o zaman.
O daha zor.
Okumaya çalışayım.
Vay be.
Efendim şuradan bir defa bulalım.
Orhan Veli'nin Saka Kuşu şiirini de bilir misin?
Tabii tabii çok güzeldir.
Ey güzel kız, sen bahçemizdeki erik ağacına gelen saka
Tabii.
Burayı sonra şey yaptım.
kuşu kadar şirin değilsin.
Bravo ya. Aa bak sen hakikaten ya, ama böyle kuşbaz yok.
Aradım böyle makasla.
Entelektüel kuşbaz. Yani edebiyatı da biliyor. Çok güzel.
Ya fazlasıyla biliyor.
Çok seviyorum ya.
Çok güzel ya.
Estağfurullah,
Hakikaten çok
Yes.
estağfurullah.
güzel. Çok güzeldir şey.
Bravo ama dediğin şiir de bilinen bir şiir değildir.
Her zaman tabelayı Özlem getirir, bu sefer tabela bende.
Aa bak ooo.
Vay vay vay. Fasulyeciyan.
Haldun Taner'in meşhur Fasulyeciyan tiradı.
Emekçim Fasulyeciyan da kameraya emanet. Ne güzel oldu ya.
Zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarken varızdır. Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir hoş seda olarak kalır. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro işte o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satanik'in bir şarkısı şu perdelerden birine takılı kalmıştır. Benim bir tiradım şu pervaza sinmiştir. Hıranuş'la Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerin yırtığına sığınmıştır. İşte bu hatıralar. İşte bu hatıralar o sessizlikte saklandıkları yerden çıkar, bir fısıltı halinde yine sahneye dökülürler. Artık kendimiz yoğuz, seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz fısıldaşır dururlar sabaha kadar. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışır. Perde!
Bravo. Çok güzel.
Vallahi sürçülisan ettikse
Bravo Ata. Bravo Ata. Ne
Olur mu ya?
affola yani. Çünkü çok zor yani gerçekten.
harika.
Muhteşem okudun ya.
Çalışmak lazım, çok zor.
Harika.
Abi babayı da büyük andık ama ya.
Bir yerde hile yaptım. <laughs> Bir yeri tekrar ettim hani tam olsun diye.
Yes.
Çünkü istedi. Şu replik neydi? İşte bu hatıralar. İşte bu hatıralar o sessizlikte orada bir röpriz oldu.
Bunu neye benzettim biliyor musun? Sen Münir abiden söz ettin ya. Kavuğun devri gibi anladım ya, ne güzel. Münir abinin meşhur kavuğu var ya abi.
Aman efendim, aman efendim, estağfurullah. Ne haddimize.
Hayır. Ne güzel ama onun yanında okuman çok hoşuma gitti. 1900'lerin başı ya Thomas Hoca.
Benim için de güzel bir hatıra.
Evet. Yaşamdan dakikalar son hızla ve keyifle devam edecek.
Merhaba, Vodafone kapsama kalitesine o kadar güveniyor ki. Olmaz ama iki Vodafone'lu arasındaki konuşma kesilirse o konuşmayı ücretlendirmiyor.
Kampanyamıza katılan abonelerimiz kapsama kalitemizi bizzat test etti. Vodafone'lular arasında yapılan konuşmaların tam %99.4'ü kesintisiz gerçekleşti. Hadi kapsama yazıp 7000'a gönderin. Vodafone'un akıllı kapsama teknolojisini siz de deneyin.
Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on.
İşten geliyorsun ha? Adı ne o kadının?
Yeni Renault Latitude. Lüks donanımı sizi daha iyi hissettirmek için tasarlandı. %0,99 faiz fırsatı ve 62.950 liradan başlayan fiyatlarla şimdi daha da iyi hissettirecek.
Bimeks'te Sevgililer Günü'ne özel fırsatlar. Nokia C5 03 dokunmatik ekran cep telefonu 519 lira yerine 439 lira. %33 indirimli Olympus fotoğraf makinesi 209 lira yerine 139 lira. Bimex.
Banyonu seçersin, azıcık ödersin.
Koçtaş'ta Orka 100 santim lake banyo dolabı.